Salih'in Bayram Ziyareti. Salih ailesiyle bayramda anneannesi ve dedesine gitti. Salih'in teyzesi, dayısı ve onların çocukları da dedesine geldiler. Salih pencereden onları gördü. Çok mutlu oldu ve yaşasın diye bağırdı. Salih'in annesi hoş geldiniz, teyzesi ve dayısı hoş bulduk. Sonra birbirlerine sarıldılar. Salih ve teyzesinin oğlu Ali onları izledi. Salih Ali'ye koştu. Salih hoş geldin Ali, seni çok özledim. Ali hoş bulduk Salih, ben de seni çok özledim. Salih ve Ali sarıldılar. Salih annesi, teyzesi ve dayısı onlara gülümsedi. Hep birlikte salona gittiler. Tüm aile oradaydı. Herkes birbirinin bayramını kutladı. Küçükler büyüklerin ellerini öptü. Büyükler de Salih'e, Demet'e ve Ali'ye bayram hediyesi verdiler. Çocuklar çok mutluydu. Herkes koltuklara oturdu ve sohbete başladı. Annesi Salih'e, oğlum haydi kolonyayı ver, bayram şekerini getirin. Salih tamam anneciğim. Ali misafirlerin eline kolonya döktü. Salih de misafirlere bayram şekeri ikram etti. Teyzesi Türk kahvesi ve baklavalarla salona geldi. Salona girdi. Teyze buyurun kahveler geldi. Tüm aile baklavayı çok beğendi. Herkes anneanneye ellerine sağlık dedi. Anneanne afiyet olsun yavrularım, baklavayı dün dedenizle birlikte yaptık. Kapı çaldı. Salih kapıyı açtı. Kapının önünde mahallenin çocukları vardı. Çocuklar, "İyi günler, bayramınız mübarek olsun." Salih ve annesi, "Sizin de bayramınız mübarek olsun." Salih şekeri ve kolonyayı getirdi. Çocuklar şekerleri aldı ve ellerindeki torbalara koydu. Çocuklar Salih ve annesine teşekkür ettiler. Salih çocukların arkasına el salladı. Ali ve Salih oyuncak sandığını aldılar. Sonra bahçedeki süs havuzunun yanına gittiler. Sandığını açtılar. Ali sandıktan treni çıkardı. Trenin vagonlarını arka arkaya takmaya başladı. Salih uçağın pervanesini çevirdi ve uçağı uçurdu. Demet de bisikletini bıraktı ve onların yanına koştu. Demet, "Yaşasın, uçak uçuyor!" diye bağırdı. Ali Demet'e ve Salih'e baktı. Ali, "Hey, benim trenim de çok hızlı gidiyor." Sonra çocuklar arabaları sandıktan çıkardı. Salih yarış arabasını kurdu ve yere bıraktı. Araba sürekli döndü. Onlar buna çok güldüler. Salih arabadan sonra büyük kırmızı kamyonu sürükledi. Salih toprağı kamyona yerden yere döktü. Kamyonu Demet ve Ali'nin yanına getirdi. Salih, "Haydi şimdi kamyona küçük taşlar doldurun." Demet ve Ali kamyona taşları doldurdu. Çocuklar bu oyunu çok sevdiler.
Sonra Salih'in dayısı bahçeye geldi. Dayı merhaba çocuklar. Çok güzel oynuyorsunuz. Çocuklar hoş geldin dayıcığım. Haydi sen de bizimle oyna. Salih sandıktan gemiyi çıkardı ve dayısına verdi. Dayısı gemiyi kurdu ve havuza bıraktı. Gemi havuzda ses çıkardı. Ali Salih geminin sesini duydun mu? Salih evet duydum. Çok komik bir ses demek başını kaldırdı ve heyecanla gemi ses çıkarıyor. Çuf çuf çuf. Dayısı hayır demek bu gemi sesi değil tren sesi. Bak işte böyle. Uuu uuu. Hepsi birlikte bu sesi çıkardılar. Çok güldüler, çok eğlendiler. Betül Hanım çocuklar haydi eve gelin yemek vakti. Salih tamam anne geliyoruz. Dayısı ve çocuklar oyuncakları topladılar. Eve gittiler. Anneanne yavrularım ellerinizi yıkayın sofraya gelin çocuklar. Çok acıktık anneanne. Şimdi geliyoruz. Tüm aile birlikte yemek yediler ve sohbet ettiler. Bu bayramda Salih'in dedesi ve anneannesi çok misafir geldi. Salih'in bayram ziyareti çok güzel geçti.